Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Elhamdülillah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala eşrafil enbiyai vel murselin. Seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve netubu ileyh. Ve na'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlana Muhammeden abduhu ve rasuluhu ve habibuh. Amma ba'd, feya ibadallah, usikum bi takvallahi ve ta'atih. İnna Allaha ma'allezine ettekav vellezine hum muhsinun. Kâle Allahu Teala fi muhkemi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne yuhibbûne en teşî'al fâhişetu fillezîne âmenû lehum azâbun elîmun fi'd-dünyâ vel âhire. İlâ âhiril âye. Sadakallâhul azîm. Ve gâlen nebiyyü sallallahu teâlâ aleyhi ve sellem: La taktabul muslimîne ve la tettebi'u avratihim fe innehu men itteba'a avratihim yettebi'illahu avrateh. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Aziz Müslümanlar, her insanın doğuştan sahip olduğu vazgeçilmez temel hakları vardır. Bunlardan biri de mahremiyettir.
Yüce Allah'ın temiz bir fıtratla yarattığı beden, insanın mahremidir, dokunulmazdır. Ev ve iş yeri kişinin mahremidir. İzni olmadığı ve hukuki bir gerekçe bulunmadığı müddetçe hiç kimsenin giremeyeceği özel alanıdır. Kişisel bilgiler her bireyin mahremidir. Hiç kimse bir başkasının bilgilerini rızası dışında elde edemez ve hiçbir ortamda paylaşamaz. İyiliğe dair bütün değerlerin öğrenildiği aile, her şahsın ve her toplumun mahremidir. Saygınlığına halel getirmeye hiç kimsenin hakkı yoktur. Kardeşlerim, mahremiyet dinin sabitelerindendir. Kişiye, zamana, mekana veya şartlara göre değişiklik göstermez. İslam'a göre mahremiyetin sınırları Kur'an ve sünnet tarafından belirlenmiştir. Hiç kimse dünya görüşüne göre bu alanı şekillendiremez. Kur'an'a ve sünnete uymak zorunluluğu vardır Müslüman bir şahsiyetin. Müslüman öncelikle kendisinin beden mahremiyetini korumakla yükümlüdür. Zira bedenimiz üzerinde istediğimiz gibi tasarruf edebileceğimiz mülk değildir. Allah'ın bizlere verdiği büyük bir nimet ve emanettir. Aziz kardeşlerim, Cenab-ı Hak eşler arasındaki mahremiyeti anlatırken "Hunne libâsul lekum ve entum libâsul lehun." Eşleriniz elbisenin bedeni koruduğu gibi sizleri haramdan koruyan bir örtüdür. Sizler de aynı şekilde eşleriniz için bir örtüsünüz buyurmaktadır.
Ayeti kerimenin kulaklarımıza küpe yapılması gerekir işte bu ayeti kerimenin. Karı koca arasındaki mahremiyeti bu kadar güzel ifade eden bir Allah kelamı. Evet, ailede kadın ve erkek birbirlerinin kusurlarını örten, sırlarını saklayan iki sırdaştır. Dolayısıyla Müslüman gerekçesi ne olursa olsun eşinin özel hallerini ve çocuklarının mahremiyetini dijital mecralar dahil hiçbir ortamda paylaşamaz, paylaşmamalıdır. Şu hususu asla unutmayalım ki, ailemizin mahrem bilgileri kahvehane ve çay sohbetlerine, magazin, eğlence veya yemek programlarına konu olacak bir alan değildir. Bu Müslümana yakışmaz. Bu durum hem kul hakkı ihlali hem de Allah'ın haram kıldığı çirkin bir davranıştır. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam Efendimizin uyarısı gayet açıktır. Buyuruyor ki Efendimiz, kıyamet günü Allah katında hesabı sorulacak en büyük ihanetlerden biri, kişinin eşinin mahremiyetini ifşa etmesidir. Aziz müminler, milli ve manevi değerlerimizi koruması ve yarınlara taşıması gereken televizyon, radyo, gazete ve sosyal medya gibi iletişim araçlarının bir kısmı maalesef kötülüğün yaygınlaşmasına, zina, alkol ve kumar gibi haramların normalleşmesine zemin hazırlamaktadır. Maalesef. Bazı diziler, çizgi filmler ve reklamlar aracılığıyla bedenin teşhiri teşvik edilmekte. Ahlaki sapkınlıklar ve cinsiyetsizleştirme özendirilmektedir.
Ekranlardaki gündüz programları ise mahremiyet sınırlarının ihlal edildiği, tartışma ve kavgalarla aile bağlarının zayıflatıldığı, aile içinde kalması gereken bilgilerin toplumun önünde günlerce konuşulduğu bir mecraya dönüşmektedir. Bütün bu durumlar en kıymetli hazinemiz olan aile kurumuna zarar vermekte, özellikle de gençlerimizi yuva kurmaktan korkar hale getirmektedir. Ne acıdır ki. Aile üyeleri arasında yeni tartışmalara, toplumda güven duygusunun azalmasına zemin hazırlamaktadır. Haya, iffet ve edep gibi bizi biz yapan ahlaki ve insani değerlerin aşınmasına yol açmaktadır. Kendi elimizle kendimizi, ailemizi, gençlerimizi adeta ateşe atıyoruz. Cenab-ı Hak öyle buyurmuyor mu? Ya eyyühellezine amenu qu enfusekum ve ehlikum nara. Ey inananlar! Kendinizi ve ailenizi ateşten koruyunuz diyor. Ve guduhen nâsü vel hicara. O cehennem ateşi insanlardan ve taşlardan, o cehennemin ateşi insanlardan ve taşlardan oluşur buyuruyor. İnsanlardan. Yüce Rabbimiz bu hususta bizleri şöyle uyarmaktadır. İnananlar arasında hayasızlığın, ahlaksızlığın yayılmasını arzu eden kimseler var ya, onlar için dünya ve ahirette acıklı bir azap vardır. Rabbim cümlemizi muhafaza eylesin inşallah. Kardeşlerim, evlerin kapılarının kilitli, perdelerinin örtülü olduğu zamanlardan dikkat edin. Evlerin kapılarının kilitli, perdelerinin örtülü olduğu zamanlardan insanların ailesinin veya tanımadığı kimselerin mahremlerini rahatlıkla paylaştığı bir döneme geldik maalesef. Böylesi bir çağda herkesin daha fazla duyarlı olma ve sorumluluklarını yerine getirme mecburiyeti vardır.
Ekranlar daha fazla izlenme ve daha fazla reyting alma uğruna kötülüklerin yayılmasına sebebiyet vermemelidir. Herkes gelişim seviyelerine göre uygun bir üslup ve örnek davranışlarla çocuklarına mahremiyet bilinci kazandırmalıdır. Sosyal medyada beğeni almak, takipçi arttırmak ve maddi kazanç elde etmek uğruna mahremiyeti ihlal eden paylaşımlar yapmaktan sakınmalıdır. Herkes insanların özel hayatlarını araştırmaktan, onlarla ilgili yorum yapmaktan kaçınmalıdır. Dijital mecralarda mahremiyeti dikkate almadan geçirdiği vakitlerin dünyasına ve ahiretine zarar verdiğini unutmamalıdır her Müslüman, her insan. Sözümüzün sonu Allah Resulü Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam Efendimizin şu hadisi şerifi olsun. Buyuruyor ki Efendimiz, Müslümanların gıybetini yapmayın ve onların gizli hallerini araştırmayın. Müslüman kardeşinin ayıbını ortaya dökenin Allah da ayıbını ortaya döker. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema galallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitu leallekum turhamun. Bismillahirrahmanirrahim. İnne dîne indallâhil İslam. Sadakallahul azim. <clears throat> Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillahi hamdel kamiline ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Ta'zimen li nebiyhi ve tekrimen li fekhameti şe'ni şerafi safiyyih. Fegâle azze ve celle min gailin muhbiran ve amira.
İnna Allaha ve melâiketehu yusallûne alen nebiy. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim. İnneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim. İnneke hamidun mecid. Allahümme ensurul İslam vel müslimin. Allahümme ensur men nasarad din. Vakhzul men hazelel müslimin. Allahümme eşgiliz zalimine biz zalimin. Ve ahricna min beynihim salimine ganimin. İslam'a ve Müslümanlara yardım eyle ya Rabbi. Müslümanlara yardım edenlere yardım eyle. Onlara tuzak kurmak isteyenlerin tuzaklarını kendi başlarına makus eyle ya Rabbi. Zalimleri zalimlerle meşgul eyle. Müminleri zalimlerin zulmünden bir an önce kurtar ya Rabbi. Bütün Müslümanlara birlik beraberlik nasip eyle ve mazlumların yanında yer almalarını ihsan eyle ya Rabbi. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Aziz kardeşlerim, esasında düğünlerimizde de mahremiyete önem vermemiz lazım. Bugün tevafuk oldu. Yıllar önce düğünümüzü bu camide yapmış idik. Burada erkekler, alt katta kadınlar gayet mahremiyet ölçüleri içerisinde öyle nasip olmuştu. Bugün burada yıllar sonra, 40 sene sonra, 40-42 sene sonra birlikte namaz kılmak nasip oldu. Onun için mümin olarak, Müslümanlar olarak her vesileyle işte hutbede dile getirmiş olduğumuz bu konuları mahremiyet bağlamında Müslümanlar olarak değerlendirmemiz lazım. Cenab-ı Hak cümlemize, cümle evlatlarımıza hayırlı ömürler nasip eylesin. Hayırlı gelinler, hayırlı damatlar nasip eylesin. Evlatlarımızın da zamanı geldiğinde onlara yardımcı olalım. Rabbimiz buyuruyor ki ve enkihul eyama minkum. İçinizden bekar olanları evlendiriniz buyuruyor. Zorluk çıkarmayınız her iki taraf için söylüyorum. Zorluk, bu sene aile yılı ilan edildi. Aile yılında mutlaka Özellikle evlilikleri kolaylaştırmamız lazım. Taraflar arası. Bu çok önemli. İşte biz burada düğünümüzü yaptık. Elhamdülillah. Camide yaptık. Caminin altına Kur'an kursu idi. Orada kadınlar, burada erkekler. Gayet de güzel bir düğün olmuştu. Böyle düşünelim mesela. Cenab-ı Hak hepimize, hepimizin yardımcısı olsun inşallah. İnna Allahe ye'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha anil fahşai vel munkeri vel bagyi ya'izukum leallekum tezekkerun. Şüphesiz Allah adaleti, ihsanı, akrabaya yardım etmeyi emreder. Her türlü kötülükten, fuhuştan, münkerden, azgınlıktan, zulümden men eder. Düşünüp tutasınız diye size öğüt verir.